Efendim, gecenin sonunda bir yarışmacımız daha büyük ödüle veda edecek. Gecenin kaybedenini arıyoruz. Puanlar, kararlar, sonrasında kimin ismini verecekler, ne gerekçe gösterecekler heyecanla bekliyoruz. Şimdi sıradaki yarışmacımız nasıl bir performans sergileyecek bilemiyorum. Şimdi bana verilen bilgi aynen şöyle. Hızlı, yavaş yavaş, hızlı, sonra bir daha yavaş. Yani ne üzerine bir dans en ufak bir fikrimiz yok ve ortaya karışık bir şey izleyeceğiz. Ee, sanırım önce biraz kımıl kımıl, sonra durul durul, sonra gürül gürül bir takım yağmursal hareketler. Ah be Yağmur, gürleme de bir yağsan keşke diyoruz ve Yağmur Taktaş'ı izliyoruz efendim.
I've been drinking, I've been drinking. I get filthy when that liquor get it to me. I've been thinking, I've been thinking. Why can't I keep my fingers off it, baby? I want you, nah, nah. Why can't I keep my fingers off you, baby? I want you, nah, nah. Cigars on ice, cigars on ice. Feeling like an animal with these cameras all in my grill. Flashing lights, flashing lights. You got me pity, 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 baby, I want you, nah, nah. Can't keep your eyes off my petty daddy, I want you, nah, nah. Drunk in love, I want you.
Born to be alive. Born to be alive. You see, we're born, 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 born to be alive.
Hoş geldin Yağmur.
Merhaba.
Şöyle bir sallansana.
<chuckles>
Çok göremedik.
Evet.
Çok çalıştın mı?
Çok çalıştım ve az önce resmen hani ben burada değildim. Ee, sadece koreografiye kendimi verdim ve o kadar odaklandım ki bilmiyorum ya, hiç kimseyi görmedim.
Koreografi. Ne yaptım hatırlamıyorum diyorsun.
Hayır, ne yaptım hatırlamıyorum değil. Her şeyi çok iyi yaptığımı biliyorum.
Hı, maşallah.
Ee, ve yaşadım ondan dolayı.
Dans türü neydi?
Ee, disco ve caz.
Caz. Peki gel bakalım.
Caz.
Merhaba sevgili arkadaşlarım, beni özlediniz mi?
Saç savurmaya geldi karşınıza.
Falan.
<laughs> Meral, tabii ki sana soracağız.
Meral yine dansöz gibi kıvranıyor.
Bence senin en büyük şanssızlığın Tuğba'dan sonra çıkmış olman.
Bence de bunu arkada ben var ya föngür föşürüm şey diyorum çocuklara. Ya ben ne yapacağım baksanıza şuna, görmüyor musunuz falan.
Ve Yağmur, ayrıca sen oturarak dans etmelisin.
Arkada ben alkışlıyorum böyle.
Oturduğun zaman çok beğenmiştim dans hareketlerinin ritmini. Ayağa kalktıktan sonra dansa uygun olmadığını gördüm.
Hayatım ben de senin ben de senin dilinin kıvraklığını biraz beğeniyorum ama vücudunun kıvraklığını hiç beğenemedim maalesef. Bunu da ayrıca belirtmek isterim.
Ben dansçı değilim. Ben dansçı değilim.
Saçını da savur şöyle.
Ben de dansçı değilim. Ben de ayakta dans ettim. Ne yapabilirim? Lütfen kendine şu an çelişmez misin?
Zeynep.
Meral öyle emrediyorsa öyle yapmalısın. Meral, <laughs> evet, Tuğba da lirik yapmayacak mesela.
Emir kipi nerede var Zeynep?
Hayatım lütfen ya. İnsanların rütbesini yükseltmeyelim burada.
Ha, bir saniye, benim Yağmur'a yapmış olduğum yorumda emir kipi nerede var?
Yoktu Meral'cim, yoktu.
Neresinde var?
Biz emir kipini bilmediği için öyle boş ver.
Yoktu zaten.
Sen yüz göz olma onunla, tamam mı tatlım?
Laf olsun diye konuşuyorlar, çıldırıyorum.
Tamam, tamam. Sen boş ver.
Ay bunu s- diyen sen misin?
Hazırsan geçebilirsin.
Puanların işaret ettiği iki isim siz oldunuz bu gece. Şimdi aranıza bir yarışmacı daha eklenecek.
Hoş geldin Yağmur.
Ben sizi çok özledim. Siz beni özlediniz mi?
Yo.
<laughs> Çarpıldım. Çarpıldım.
<gasps> Bir şey söyleyeceğim. Sen çocuksun, hatırlamazsın o yıllarda. Yıllar önce karaya bir beyaz yunus vurmuştu. Aydın balık. <laughs>
<laughs> Çok komiksiniz Hakan Bey.
Hatırlayanlar vardır. seksen kuşağı hatırlar.
Parmak kaldır.
Sen de işte benim stilim podyumuna vurdun.
Ben çıkabilir miyim? <laughs> Bu ne demek?
<laughs> İşte neresinden bakarsan.
Ay çok üzülüyorum ama.
Neden?
E, geçen hafta da beni böyle yorumlarınızla üzmüştünüz.
O zaman lütfen eee, bu yayını gece tekrarını izle ve benim baktığım, benim baktığım, benim baktığım gözle kendine bak.
Yine izleyeceğim bir yayın daha. <laughs> Onu nasıl yapabilirim? Bir Hakan Akkaya olmam gerekiyor.
Hayır, objektif ol kendine, o da yeterli.
Ha, tamam anladım.
Bana en iyi gelen şey şu sandalyeyi öyle bir ittin ki, vay be dedim. Sonra ne başlayacak dedim. Sen mesela gece arkadaşlarınla sürekli hafta içi konseptlerinde yapıyorsun ya. Arkadaşımın doğum günü, gece kulübe çıkıyoruz. Tamam, çıktınız. Kulüpte dans ederken de o suratla mı dans ediyorsun?
Nasıl, kötü bir surat mıydı?
Bak elin bir yere gidiyor, sen başka bir yere. Hani suratın başka bir şey anlatıyor. Vücut dilin başka bir şey anlatıyor. Ben seni gece kulüpte görsem bu deli var burada der kaçarım. Kulübe rahatlamaya çıkıyorsun, eğlenmeye, böyle insanlar birbirine gülümser. Sana bakıp haline şükreder insan. <laughs> Ama çok tatlısın.
Teşekkür ederim. Yine de çok teşekkür ederim Hakan Bey.
Ama yüzün çok güzel.
Teşekkürler, çok mersi.
Ama
Koreografimi yanlış yapmadım ama.
onu takdir edeceğim.
Teşekkür ederim.
Ee, aferin. Aferin. Sekiz.
On sandım.
Hani tamam sen o kadar şuursuzsun da ben değilim. Hani onu bekleyecek kadar.
Şimdi <coughs>
Ben üst üstüne çarpılmalar yaşayarak öldüm herhalde şu an.
ben çok heyecanladım seni gördüğüm zaman. Biliyor musun neden? Neden biliyor musun?
Neden?
Ben o topuk ayakkabı görünce dedim yani Yağmur yüremiyor bu ayakkabıyla. Nasıl dans edecek?
Değil mi? Düşecek.
Çok merak ettim.
Bana böyle eğilmiş diyor ki Yağmur o ayakkabıyla dans etsin, benim adım ivana Sert değil.
Yani böyle bir cümle kurdum. Ee, sonra bir baktım çünkü çok zor bu ayakkabı dans etmek. Bir baktım, bir baktım, bir baktım inanamadım. Yağmur dans ediyor. Yağmur yürüyor, dans ediyor, poz yapıyor. Yani özgüven oluyor. Yani ne, neler oluyor burada yani.
Evet.
Hakikaten <laughs> şokta da değildim. Ve e, bu şok içinde ben bir şok puan veriyorum.
Bir on geliyor bana.
Yok canım nerede on ya? O kadar şımarma. Dokuz. Nerede on?
O da teşekkür ederim.
Yani Tuğba'yı gördün. Yani Tuğba'dan sonra hiç kimse de on veremiyoruz.
Tuğba çık.
Kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim yine de çok mersi.
Şimdi caz dans yapmaya çalıştın ama sen de yo sen de Yeşim gibi uyum sağladın.
Evet, çalıştım.
Kıyafeti taşıyıp yürümeyi bilmiyorsun ama dansta bayağı uyum sağladın. Ben inanamadım ya, Yağmur mu bu? Bu şekilde Yağmur nasıl yapıyor bunları? Danstan olsa şimdiki vereceğim puandan daha yüksek verirdim ama kıyafete gelelim. Şimdi kıyafete gelelim.
Girmeyelim.
Al,
Gelmesek.
<laughs>
o altında siyah ayakkabılar.
Ya hocam lütfen gelmesek.
Gel.
O önden, kıyafet için söyleyeceğim. Önden o kadar, o ten o kadar çirkin görünüyor. Ayakların ucu çıkmış bu kadar. Bak şimdi o püsküllerin biraz daha aşağıdan olması gerekir. Belinin biraz daha önünü böyle kapamışım. Bak şimdi güzel. Kapat onu.
Aslında eee,
Onun daha belden, daha da aş- ya da aşağıdan olması lazım. Proporsiyon problemi yapmış sende ki sende bu kadar proporsiyon problemi yok.
İltifatınız için teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Yo, geldiğimden beri zayıfladın. Bayağı, bayağı bir kilo verdin.
Evet, evet hocam. Teşekkür ederim.
Bir de arkadaşlarımdan çok şey öğrendiğine inanıyorum ki ona göre vücuduna uygun da giyiniyorsun zaten.
Evet.
Bak aslında düşük notum, dansın için bir tık yukarı veriyorum. sekiz. Aslında yedi idi, dansın için sekiz veriyorum. Dansında adapten için.
Teşekkür ederim.
Ben de bir tek ayağını vurmanı beğendim. Yine o böyle ha o, yani tipik e, Yağmur'dun. Beyaz o pantolon da maşallah o kadar aşağıda ki beden boyun bu kadar olmuş, bacak boyun bu kadar. Başka ne söyleyeyim? Bunlar hoşuna gidecek.
Biraz daha konuşun da sesinizi daha çok duyalım.
Öyle mi?
Evet.
Ben sesimi duyuttururum, sen merak etme.
Ben zaten rüyalarımda bile görüyorum. <laughs> Bazen.
Kimi görüyorsun?
Sizi diyeceğim ama şey yapmayın.
Aman biriniz rüyanda görüyor, biriniz adımı dağlara yazıyor. Şaşırdım kaldım ben, bilmiyorum. Yani ee, tabii sempatik geldin yani, komik kızsın.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Hani e, ko- komedyasın hatta. Böyle böyle bir çenen durmaz, sabırsız. Yani Bahar'la senden garip sesler çıkar böyle. Ne diyorlar derim bunlar. Ay Bahar da bugün pek bir sus. Ne oldu sana?
İşler istediğim gibi gitmedi.
Hangi işler?
Dansım.
E ne yapalım?
Sonra sizin yorumlarınız.
E ne yapacaktım sana, yorum yaptım. Adımı dağlara yazmışsın kalbine. Bak ne kadar yer yandı. Neyse. Sekiz.
Teşekkürler.
Ben on vermek istiyorum.
Çok mersi. Aradığım onu sizde buldum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet, teşekkür ediyorum.